Şimdi belediyeler kendi çıkarları doğrultusunda iş yapıyor. Çünkü vatandaşa sormaları için bir anket yapmaları lazım. Örnek veriyorum, belediyeler hizmet yaparken vatandaşların fikrini alıp bir anket yaparak e, bir şey yapmıyor. Kendileri karar veriyor, kendileri yapıyor. Ondan sonraki seçimlerde vaatlerini tekrar vererek insanları kandırıyorlar. Bence kendi çıkarları için yapıyorlar.
Abi yıllardan beri kendi düşünceleri, kendi çıkarları için çalışıyorlar. Hangi belediye milletin çıkarı için çalışmış? Yollar perişan, kahvelerin önleri perişan, çöpler gördüğünüz gibi hepsi ortalıkta. Kendi çıkarlar için çalışıyorlar.
Çalışma yok belediyelerde. Ancak gelmişler işte yarışma var. Başka bir şey yok. Hani koltuk sevdası var bunlarda. Başka hiçbir şey yok. Ben hani ben mesela parti hiç tutmam yani ama belediye olarak yani normal şekilde yani çalışmaları hiç kimsenin yok. Hani ben onlardan biz bir şey istemiyoruz. Bir şey de bekliyoruz ama hizmet yok.
Şu anda kendi çıkarlarına göre, vatandaşa göre hizmet yok. Hükümetten olmayan belediyeler kendini ispat etmek için çalışıyor. Hükümetten olan belediyeler nasıl olsa biz hükümetiz deyip kulağının üzerine yatıyor.
Kendi kendine göre yapıyor. Vatandaşı düşünmüyor. Ama düşünen belediyeler de var tabii.
Bana göre vatandaşı düşünerek hizmet yapıyor. Bana göre yani. Yani evet, ben memnunum yani. Her konuda memnunum.
Çıkarlarına göre. Ya şu anda bizim yolları yapıyorlar. Sağ olsunlar da tabii ki sadece yolla bitmiyor. He, tabii ki herkes çıkarına ya.
Önce tabii ki vatandaş için hizmete geliyor ama bir de şu var ortada, konu var mesela. Gelen gideni arattırıyor, giden geleni arattırıyor. Yani şimdi şöyle, şimdi kimisi belediye borcu çıkartıyor. Gelen belediye başkanı o borcun dibinde kalkamıyor. Yani işçinin parasını veremiyor. E ona da yazık, günah. Şöyle adaletli bir iş yapan yok.
Yok, çıkar düşünmüyorum. Ha belediyeler siyasi özel bir yerdir yani. Belediyeler bir başka resmi dairelere benzemez yani. Kasasında varsa güzel işler yap- yapmaya çalışıyorlar. E, mahalleler temizleniyor, sokaklar yıkanıyor. Ha gidilmeyen yerler de olabilir mi? Olabilir belki. Yollar olabilir. Yani elinden gelenin fazlasıyla yapmıyor. Bunlar bir de iktidar şeyi değiller yani. Güçleri yettiğince yapmaya çalışıyorlar yani. E bir iktidardakiler de yapıyor yani, yapmıyor da değil.